Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Burcu. Bugün sizlere Afrika örgüsü hakkında her şeyi söyleyeceğim. Bütün yaşadığım deneyimler, sıkıntılar, güzellikler vesaire vesaire. Bununla ilgili ben birçok YouTube'dan video izledim arkadaşlar ama böyle benim çok fazla isteklerimi karşılayan bir video ile karşılaşmadım açıkçası. Bu eksiklikleri gördüğüm için de size böyle her şeyi anlatan bir video çekmek istedim. Afrika örgüsünde bu benim ilk deneyimim arkadaşlar. Zorlukları da var, güzellikleri de var. Ben bunlardan bahsedeceğim size dediğim gibi. Ördürmeyi aslında yıllardır istiyordum ama önceden bulunduğum şehirde, yaşadığım şehirde Afrika örgüsü yapan kimse yoktu. O yüzden erteledim. Ama şu an yaşadığım şehirde Afrika örgüsünü yapan bir yer buldum. Gittim, ördürdüm. Genel olarak çok mutlu oldum, memnunum. Şu anda bayağı bir uzadı. Sanırım 2 ay, evet yaklaşık 2 ay oldu ördüreli. Bu kadar saçlarım uzadı. Normalde benim saçlarım çok hızlı uzayan bir insan değildim. Afrika örgüsünden sonra çok fazla uzamaya başladı. Yani doğal bir şekilde uzamaya başladı. Saçlarımı uzattı açıkçası Afrika örgüsü. Genelde şu soruyu soruyorsunuz. Başlayayım isterseniz anlatmaya. Saçlarını nasıl yıkıyorsun diyorsunuz. Aslında yıkaması çok zor değil arkadaşlar. Kolay. Sadece ilk 2 hafta saç diplerinize çok yakın olduğu için bu örgüler biraz zorlayabiliyor. Yani kremsiz bir şampuan, mentollü olabilir, bebek şampuanları olabilir. Onu bir kutunun içine koyuyorsunuz, sıkıyorsunuz yeteri kadar. Yani ben öyle yapıyorum. Yeteri kadar sıkıyorum. Üzerine su ekliyorum. Daha sonrasında şu balon şeyler var, lifler var, plastik olan. Anladınız siz. Onu da içine koyuyorum. İyice köpürtüyorum. Köpürdükten sonra saç diplerime, komple her yerine, saç diplerimin her yerine onu bir güzel uyguluyorum ve şu şekilde, şu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde altları falan vesaire vesaire iyice köpürtüyorum. Daha sonrasında saç uçlarına, şuralara, yani kendi saçlarımın olduğu yere kadar, mesela benim saçım buramda şu an, kendi saçım. İyice böyle onunla köpürtüyorum, köpürtüyorum. Ve sonrasında bolca, bol suyla duruluyorum. Bu işlemi 2 defa tekrarlıyorum. Bu yeterli oluyor zaten. Haftada kaç gün yıkıyorsun dersen saçlarını, ben haftada 2 defa yıkıyorum. Zaten normal zamanda da ben haftada 2 defa saçlarımı yıkıyordum. Çünkü saçlarımızın kendi yağına da ihtiyacı var. O yağlar saçlarımızı ve saç derimizi besliyor.
Şu soruyu da çok duyuyorum, bitleniyor musunuz diye. Hayır, hiçbir şekilde bitlenmedim. Yani gayet temiz, mis gibi oluyor yani. Hiçbir şekilde bitlenme olmadı bende. 2 aydır kullanıyorum. Özellikle denize girerken o kadar rahat oluyor ki her zaman yapılı bir saçınız var zaten. Avantajlarından bir tanesi bu zaten. Hani sabah kalkıyorum saçlarım yapılı, akşam yatıyorum saçlarım yapılı. Denize giriyorum, çıkıyorum saçlarım yapılı, bozulma olmuyor kesinlikle. Yani bu yönden gerçekten çok güzel. Ben çok memnunum. Çok da kullanışlı. Ama ilk başta şöyle bir 15 günlük sürecimden size açıkçası bahsedeyim önce. İlk 15 gün şu ense diplerimde, şu kısımlarda biraz böyle yaralar çıkmaya başladı arkadaşlar. İşte böyle sulu sulu, sivilce gibi kızarık kızarık yaralar. Aslında yara da tam olarak denmez aslında ama böyle ona benzer, işte sivilceye benzer yaralar çıktı. Bu yaraları nasıl iyileştirdim? Ya 15 gün sürdü. 15-20 gün sürdü benim bunu iyileştirmek, bu yaralar, ama herkes de belki de farklı reaksiyon gösterebilir. Bu ön kısımlarında hiçbir şekilde hiçbir şey olmadı. Sadece ensem, hani sağ sol yapıyorsunuz ya, büyük ihtimal gerginlik yapıyor. Bunu da eğer bir daha Afrika örgüsü yaptırırsam, ki büyük ihtimal yaptıracağım. Seneye daha farklı tarzda istiyorum çünkü. Ense diplerimi biraz daha kalın aldırıp biraz daha gevşek ördüreceğim. Hani böyle bir problemle karşılaşmamak için açıkçası. Çünkü ensede kalıyor. Gevşek olsa ki ne olur? Hiçbir şey olmaz yani. Nasıl iyileştirdiğime gelecek olursak arkadaşlar. Knazol diye bir şampuan var. Ben o şampuanı kullandım. O iyi geldi. Bir de vazelin yağı. Her gün sabah akşam vazelin yağı sürdüm. O bayağı bir toparladı. İyi geldi. Çünkü yumuşattı saç köklerimi. Bir de ilk 2-3 gün arkadaşlar, daha doğrusu ilk gün yatarken böyle kafanıza böyle bir sepet varmış gibi hissediyorsunuz. Çünkü o kadar gergin, o kadar sıkı ki. Yani böyle kafanıza sepet varmış gibi hissediyorsunuz. Ama bu sadece ilk gün oldu bende. Ağrı, ördürürken ağrı olmadı diyebilirim. Çok az. Şuralarımda ve ense diplerimde. Çok azıcık böyle anlık bir ağrı oldu. Çünkü onu oradan alırken sıkıyorlar ya. O anda çok ufak ufacık yani bir ağrı oldu. Onun dışında ördürürken çok rahattım. Hiçbir ağrı olmadı. Ama şöyle de söyleyeyim. İlk 15 gün böyle saç dipleriniz ağrıyor. Benim ağrıdı. Yani 15 gün sürdü bu süreç. Hatta şey dedim, hani ne zaman geçecek, ne zaman geçecek, ne zaman geçecek. Emin olun ki geçiyor. Yani <laughs> bu öyle kalmıyor. Hep şu psikolojiye girdim işte, ya geçmezse hep böyle mi kalacak gibi, ama yok, geçiyor. Yani şu an kendi saçımdan görmüş olduğunuz gibi Afrika örgüsünün hiçbir farkı yok. Kullanımı o kadar rahat ki artık rahat rahat böyle atabiliyorum, toplayabiliyorum. Gayet salaş, rahat. Ben boyunu ekstra uzun, yani uzun yaptırdım. Ekstra uzun değil de kalçama kadar. Gösteririm zaten birazdan sizlere.
Gri tercih ettim. Gri saçı soğuk tonlar bana çok yakışıyor. Ben öyle düşünüyorum. Aralarına birkaç tane sadece pembe attırdım. Şöyle. Bir de ben ince ördürdüm arkadaşlar. Böyle normal standart değil de biraz daha ince ördürdüm. Çünkü ince ördürdüğünüz zaman daha uzun süre kullanabiliyorsunuz. Daha doğal oluyor. Daha rahat ediyorsunuz. Benim fikrim öyle. Aklıma gelen başka bir şey, yıkamaktan bahsettim. Kurutma, yani yaz günü eğer yaptırırsanız saçınızı çok bir sorun değil açıkçası. Çünkü ben yaz günü yaptırdım. Kışın bilmiyorum, hiç denemedim ama benim fikrimi soracak olursanız kışın yaptırmanızı tavsiye etmem. Büyük havluları biliyorsunuz. Onlara ben
Taze soğan, kilo 10 lira, kilo 10 lira, 10 kilo 100 lira, 10 kilo 100 lira.
Tam zamanda geldi.
Anne patatesçi.
Biliyorum anneciğim. Neyse, büyük bir havlu, banyo yaptıktan sonra büyük bir havlu var ya arkadaşlar, ona iyice böyle sarıyorsunuz. Sardıktan sonra bir 10-15 dakika bekleyin. Suyunu zaten tamamen çekiyor. Çünkü sentetik saç olduğu için suyu çok çabuk çekiyor ve çok çabuk kuruyor. Yani kendi saçınız daha geç kuruyor sentetik saça göre. Kurutmayla alakalı hiçbir zorluk yaşamadım açıkçası. Ama yaz olduğu için. Belki kışın olsaydı kafamda hani kalacak da o su. Sinüzit yapabilirdi ya da migreni olanlar rahatsız edebilir. Ama yazın böyle bir sorun yok. Hatta tam tersine böyle sizi soğutuyor, serinletiyor yani bayağı bir. O yönden de bir sıkıntı yaşamadım. Yaralarından bahsettim. Ha, kaşınma. Arkadaşlar evet, ilk yaptırdığınız zaman Afrika örgüsü kaşınıyor. Neden kaşınıyor? Sentetik saç. Saç derinizin sentetik saça alışma süresi var. O da böyle bir 3-4 gün falan sürdü. Hani çok fazla değil. O da yani düşünün, saçlarınızın dipleri çok gergin. Yeni örgü yaptırmışsınız. Orası sürekli çekiliyor. Yani kaşınması çok normal ama şu an yani belli bir zamandan sonra yani maksimum size 10 gün vereyim hadi. 10 gün sonra tamamen kaşıntılardan da kurtuluyorsunuz. Kaşıntılar için de şöyle bir yöntem ben kendimce yapmıştım. Böyle boş şişenin içerisine, fıs fıs şişesini alıyorsunuz. İçerisine soğuk su, çok azıcık da böyle bir elma sirkesi koyuyorsunuz. Çalkalıyorsunuz. Kaşındıkça böyle fıs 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 saç diplerinize kaşınan yerlere uyguluyorsunuz. Elma sirkesini biliyorsunuz arkadaşlar, dezenfektan özelliği var. Yaraları kurutma özelliği var ve serinletme, fresh, böyle hani doğal bir yapıda olduğu için oranın böyle bakteri tutmaya karşı da böyle bir özelliği var. Ben o şekilde kendi saç diplerimi kaşımayı sakinleştiriyordum. Kaşımayın arkadaşlar. Çünkü yaralarınızı büyütebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. O yüzden kaşımanızı pek tavsiye etmiyorum. Ben de kaşımadım hiç.
Dediğim gibi o şekilde kaşıntılardan kurtulabiliyorsunuz. Yıkama konusunu da anlattım. Model konusuna gelince böyle farklı farklı modeller yapıyorsunuz. Ben genellikle bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Yukarıdan yarım at kuyruğu ve altlarını boş bırakıyorum. Genelde bu şekilde böyle atıyorum. Düğüm olarak yapılanlar var. O da çok mesela klasik bir kıyafet giydiğim zaman saçlarımı alttan üstten yanlardan ayırıp böyle çapraz getirip alttan üstten çıkarıp şöyle çekip alttan ve üstten böyle çekip bırakıyorsunuz. O da çok güzel bir model oluyor. Yani altları böyle direkt büküp büküp böyle modeller de yapabilirsiniz. Yani ben şu an öylesine bir gösteriyorum ama yani o farklı video çekmem lazım onun için. Yani şöyle boyunu göstereyim isterseniz. Böyle. Arkadan da bu şekilde. Yani kalçama değecek kadar yaptırdım ben Afrika örgülerimi. Fiyat olarak da arkadaşlar açıkçası buradan böyle bir fiyat vermek çok mantıklı gelmiyor bana. Çünkü sizin yaptırdığınız şehir, yaptırdığınız yer olarak fiyatlar değişebiliyor ama aşağı yukarı fiyat ver derseniz 2000 ile 5000 arası diyebilirim. Çünkü neden 2000 ve 5000 arası diyorum? Çünkü yani bazı insanlar standart yaptırıyor. Şurada mesela boy olarak. Onun fiyatı daha uygun. İşte normal renk yaptırıyor saç renginizden. Onun fiyatı daha normal, daha az. İşte standart örgü istiyor. Onun fiyatı daha az. Ama işte bu değişirse, bu işin içine başka şeyler girerse, benim gibi mesela uzun, işte ekstradan ince örgü, ondan sonra işte böyle açık renkler, platinler ya da ombreliler olduğu zaman fiyat değişikliği de oluyor. Bunu da söyleyeyim. Ay bunu da kızım <laughs> anneler günde okulda bana yapmıştı. Şu an gözüme çarptı. Çok tatlı. Çok tatlı değil mi? Ay canım kızım benim. Öyle arkadaşlar. Başka yani düşünüyorum. Başka ne söyleyebilirim? Başka ben mesela zamanda ne merak etmiştim diye şöyle bir düşünüyorum. Bakalım aklıma gelirse size açıklamasını yapayım. Ördürürken ağrımıyor, çok fazla ağrımıyor dedik. Yıkamayı söyledim. Kullandığım ürünleri söyledim. Nasıl yıkadım, nasıl kuruttuğumu söyledim. Yaraların iyileşme sürecinden bahsettim.
Fiyattan az çok bahsettim. Bu arada yaptığınız yer çok önemli. Yaptırdığınız yer arkadaşlar. Benim yaptırdığım yer gerçekten işin ehli olan Afrikalı insanlardı. Çok tatlılardı bu arada. Bayıldım yani. 5 saat sürdü süre olarak. 2 kişi, 3 kişi yaptı. İşte birisi diplerini kendi saçıma kadar örüyor. Diğer ikisi de devam ettirdi arkadaşlar. Yani 3 kişi, yani yarım gün 2-3 saat 2 kişi yaptı. 3 saatin sonunda da 3 kişi oldular. <laughs> Böylelikle 5 saat sürdü. Yani süreden de bahsetmiş oldum. Onu da atlamamış oldum çok şükür. Diyelim saçlarınızı ördüler ya arkadaşlar. Ördükten sonra düz bir şekilde kesiyorlar. Bazıları şey sormuş, şeyi aklım mesela ben şey hep diyordum hani uçları nasıl açılmıyor saçların, hani açılır diyordum belli bir zaman sonra falan diyordum ama bende hiç açılma olmadı. Şöyle yapıyorlar. Diyelim saçları tamamen ördüler. İşlem bitti. İşte altlarından kesiyorlar. Buradan çıkan saçları da makineyle kesiyorlar. Sonra saçlarınızın hepsini böyle öne doğru, arkaya doğru eğiyorlar. Saçlarınızın hepsini topluyorlar. Kaynar suyun içerisine koyuyorlar arkadaşlar ve böyle daldırıp daldırıp çıkarıyorlar. Bu şekilde. Bu şekilde, bu şekilde bir 3-4 dakika falan o şekilde kaynamış suyun içerisine koyuyorlar. O kaynamış su sentetik saçları birbirine yapıştırıyor. Hafif böyle bir eritiyor gibi de oluyor galiba, bilmiyorum. Sonra havluyla, böyle nemli bir havluyla iyice böyle düz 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 böyle bu şekilde yapıp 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 siliyorlar arkadaşlar. O işlemden sonra da saçlarınız bir daha asla açılmıyor. Yani benim saçlarım hiç açılmadı. Daha 2 aydır kullanıyorum. 2 ay oldu. Yaklaşık 1 ay daha kullanacağım. Belki de 1,5 ay daha kullanacağım. Hiçbir şekilde ne bir açılma oldu, ne şuralardan çıkma oldu. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bakın şöyle yakından da göstereyim. Hiçbir şekilde saçlarımdan çıkma yok. Ha, bir de arkadaşlar belki bak bunu hiçbir yerde duymamışsınızdır bu püf noktayı. Yapan arkadaşım yani Nadia söyledi. Bu Afrika örgüsünü yapmaya gittiğiniz zaman saçlarınızı şöyle dümdüz kestirmeyin. Eğer saçlarınız dümdüz kesilmişse buralardan saçlarınızın çıkması çok kolay oluyor. Böyle sivri sivri çıkıyor ya. Afrika örgüsü yaptırmayı düşünüyorsunuz eğer, kuaföre gidin öncesinden, saçlarınızın uçlarını şu ara maket atıyorlar ya böyle sivri sivri yapmak için saç uçlarını, bence anladınız siz. Saç uçlarınızı böyle sivri sivri yapın. Yani dümdüz değil de saç uçlarınız böyle sivri olsun. Dökümlü olsun ki ördükleri zaman içerisinde tamamen kalsın ve doğal dursun. Bak bunu hiçbir yerde duymadınız. Eğer bu videoyu izliyorsanız çok şanslısınız, çok iyi yerdesiniz. Umarım sonuna kadar da izliyorsunuzdur. Bu arada arkadaşlar Kanalıma abone olmanızı çok isterim. Belirli bir kitleye ulaşmayı çok istiyorum. O yüzden lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Buton burada zaten. Muhakkak aboneliklerinizi bekliyorum. Normalde ben spor videosu çekiyorum arkadaşlar. Ama ona bir süredir ara verdim. Bir yıldır çekmiyorum video. Böyle bir modum düştü. Bilmiyorum ne oldu. Ama bugün böyle bir size Afrika örgüsüyle ilgili her şey olarak karşınıza çıktım sizlerin. Bakalım devam ettirmeyi düşünüyorum. Beni sevdiyseniz, videomu verimli bulduysanız takiplerinizi bekliyorum arkadaşlar. Eğer merak ettiğiniz ya da farklı sorular sormak istediğiniz sorularınız varsa Afrika örgüsüyle ilgili yorumlara yazabilirsiniz. Emin olun hepsine ben tek tek cevap veriyorum. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere faydalı olmuşumdur. Umarım. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Güzel güzel böyle Afrika örgüsü saçlarınızla kalın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.